Dünyanın en kutsal mesleklerinden biri de elbette ki öğretmenlik mesleğidir. Öğretmenlik, insanların kendi ayakları üzerinde durmasını sağlayan, yaşamları boyunca kendilerine gerekebilecek bilgileri kazanmalarına yardımcı olan ilmin tek kaynağı ve onu var edendir.
Öğretmen ışıktır. Öğretmen gelecektir. Öğretmen her şeydir. Öğretmenlik yıllar geçtikçe unutmak değil tebessümle hatırlanmaktadır.
Öğretmen, anne babanın çocuğunu gözü kapalı teslim ettiği kişidir. İnsan eğitimi ilk olarak aileden alır. Fakat insanların toplumdaki yerini belirlemesinin en temel esas öğretmenlerdir.
Öğretmenler her birimizin hayatına mutlaka dokunuşlar yapmış ve izler bırakmışlardır. Çünkü öğretmenler bize verdikleri bilgilerle hayatı anlamamızı sağlar. Bir güneştir öğretmen, ışığıyla aydınlatır, sevgisiyle ısıtar.
Öğrencisiyle sevinen, öğrencisiyle üzülendir. Öğretmenler sorumluluğu büyük, bir o kadar da zorlu bir yolun yolcularıdır. Bu yolda her türlü zorluğa razı olurlar. Ellerinden gelen çabayı büyük bir fedakarlıkla ortaya koyarlar.
İnsanlığın yararına olan her şeyi öğretirler ve öğütlerler. Toplumun ilerlemesine, çağın gerektirdiği teknolojik yeniliğe, birlik ve beraberliğin sağlanmasına, hoşgörüye, merhametli olmaya ve insanlığın gerektirdiği tüm davranışların öğretilmesine azimle ve kararlılıkla gayret gösterirler.
Tüm öğretmenler tıpkı öğrenciler gibi farklıdır. Ama mutlaka kalbimize dokunan, bir hayal kurduran, bir inanç aşılayandır.
Onlar bu ülkenin geleceğidir, yarınlarıdır. Sevgi, saygı, merhamet elçileridir. Onlar bu ülkenin ahlak önderleri, davranış rehberleridir.
Onların toplumumuzu aydınlatabilmesi için onları anlamalı ve haklarını vermeliyiz. Başarılı bir öğretmen, başarılı bir toplumun öncüsüdür. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimiz olmak üzere dünyanın en kutsal vazifesini yapan tüm öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutlarız ve ellerinizden öperiz.
Bir öğretmen, milyonlarca gelecek. İlk cümlemizden bugünümüze, bize emek veren tüm öğretmenlerimize saygılarımızla. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.